Giresun'da fındık yevmiye fiyatları ne kadar olmalı?
Giresun'da fındık yemiyeleri bence bin iki yüz bin üç yüz olmalı yani. Normaldir.
Bugün fındık yevmiye fiyatları açıklandı. Ee, altı yüz elli ile yedi yüz elli arasında. Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Çok az. Gerçekten az. Hani şimdi ben ben de yemeyece alacağım ama yani gerçekten az.
En az.
En en kötü yani en kötü bin ile bin yüz olması lazım. Yemekli yemeksiz fark eder tabii o arada.
Peki e, bahçe sahipleri bunu karşılayabilir mi? Onların da gideri falan çok.
Karşılayamaz ama günümüzün şartlarında şu anda pahalılığı görüyorsun. Sen şimdi gelir bana yedi yüz elli liraya fındık toplar mısın kardeşim? Toplamaz.
Ben toplamam.
Toplamazsın. Ben de toplamam.
O yüzden en az bin iki yüz.
Bana da gelip kimse toplamaz. Ben de gidip başkasına toplamam. Yani gerçekten en kötü, yani bugün en kötü bir yemeğe bir milyar. Bir T L. Aşağı olmaması lazım.
Sen neler düşünüyorsun abi yevmiye fiyatları hakkında?
Yemiye fiyatı e, bin üç yüz ile bin beş yüz arasında olması lazım. Başka türlü buranın yerli insanları kesinlikle acına ölür gitmez.
Gelmez gelmez.
Ben de ben gitmem zaten de yani e, o fiyatlara mümkün değil. Hiç e, yabancı bile gelmez o fiyata.
Yabancı bile yedi yüz elli liraya fındık toplar mı adam ya?
Fındık bahçede kalır.
Fındık sahipleri o kadar para verir mi?
E, vermese fındığını kendisi toplar.
Vermezse toplasın gel. Gitsin kendisi toplasın. Ben yemeyece alacağım halde söylüyorum bak, ben açık konuşuyorum.
Otursun toplasın.
Ben de yemeyece alacağım. Ben de yemeyece alacağım bugün. Yani yarın fındık olduğunda yemeyece. E ben, ben de çıkamam çünkü benim en kötü iki ton fındığım var şu an.
yedi yüz elli idi. yedi yüz elliye gittiler. Bizim komşular gitti. yedi yüz elliden gitti geçen sene.
Geçen sene evet yedi yüzden abime yemeye verdim ben geçen sene.
Ha.
Aha kendisi şahit.
Ondan sonra e, geçen sene ile bu senenin arasında e, yedi yüz elli liralık yani bir buçuk şey olması lazım.
Yüzde yüz yani bir buçuk gösteriyor. Ama bin, bin iki yüz, bin yüz normaldir yani.
Yüksek olması daha. Yani e, geçen sene ile bu senenin arasında en az bin beş yüz lira olması lazım. Çünkü yarıdan fazla e, her şeye zam geldi.
Zam değil, her gün oynuyor.
Vatan, vatandaş daha kapıya çıkamıyor.
Adam gider yedi yüz elli lira fındık.
Teşekkür ederiz abi. Abi yevmiye fiyatları açıklandı. Sizin beklentiniz ne kadar bu sene?
Ne kadar yevmiye fiyatları?
Ee, abi yemekli ve yemeksiz olmak üzere değişiyor. altı yüz altmış altı ile yedi yüz altmış arasında bir fiyat belirlediler.
Çok az bir şey. En az bin, bin yüz yirmi lira olması lazım.
Ne kadar?
Çok az. bin, bin yüz yirmi lira olması lazım. Çok az. Çok az. Fındığa ne fiyat verdiler?
Fındık şu anda belli değil.
Belli değilse bir şey diyemem ben. Ama fındık fiyatı çok az. Yevmiye. altı yüz elli lira çok az.
Ee, neden bu kadar az fiyat vermiş olabilirler?
E, tabii ki bunlar da kendiye göre zemin hazırlıyorlar. Yatılı mı, yatılı değil mi onu bilmiyoruz. Yatılılara normal.
Ama yatılı olmaz da her şey kendinden olsa normal değil.
Teşekkür ederiz. Sence abi? Sağ olun. Selamun aleyküm. Abi selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Ee, konuşabilir miyiz?
Ya hiç de keyfim yok. Biraz da tansiyonum yüksek bende. O yüzden konuşmaya şeyim yok yani.
Ee, abi fındık topluyor musun?
Fındık toplamıyorum.
Fındık yevmiye fiyatları açıklandı bugün.
Doğrudur. Hiç yorumum yok yani.
İlgilenmiyorsun. Sağ ol abi. Abi fındık toplatıyor musun?
Fındık yok. Ben kendim toplayayım. Benim fındığım yok.
Yevmiye fiyatları ne kadar olmalı?
Valla bin beş yüz civarında diyorlar.
bin beş yüz.
He.
Bugün açıkladılar. yedi, altı yüz elli ile yedi yüz elli arasında.
O, kimse çalışmaz bu fiyata. Bulamazlar. O öyle açıklama ayrı. Özel pazarlık ayrı.
Serbest piyasa farklı olur diyorsun.
Tabii tabii.
Peki neden bu kadar bir ücret vermeleri gerekiyor?
Ya, işte,
Yani neden sence bin beş yüz T L fındık toplama yevmiyesi olması gerekiyor?
ya bin ile bin beş yüz arası olması lazım. bin ile bin beş yüz arası. Çünkü e, e, kimse çalışmaz ondan aşağı. Çalışmazlar. Evet.
Teşekkür ederiz abi. Selamun aleyküm. Abi sen ne düşünüyorsun?
Ben bir şey düşünüyorum.
Merhaba abi. Abi fındık yevmiye fiyatları açıklandı. Senin beklentin nedir?
Beklenti ne? yüz otuz beş lira taban fiyat olduktan sonra. E, bir kişi günde e, toplar on üç on dört kilo fındık zaten. E, harcı içinden çıkıyor gerçi de kurtarmaz yani. Sek geçen sene altı yüz yedi yüzdü. Bu sene de dokuz yüz bin arası değişebilir yani.
altı yüz elli ile yedi yüz elli arasında yemekli yemeksiz olaraktan bir fiyat belirlediler.
Şimdi ben örneğin ben altı dönüm e, bahçeyi temizlettim. E, filizlerini aldırdım. Altının otunu biçtirdim. on beş bin lira verdim. Hiçbirisine karışmadım. beş günde filizlerini temizlediler. dört günde de altının biçme işi. Ha ne oluyor? Yevmiye ortalama bin iki yüze geliyor. Bu tırpan yevmiyesi. Ha sağda solda diyorlar işte iki buçuk, üç. Nerede? Asgari ücretin on yedi bin lira olduğu günümüzde üç bin beş yüz lira yevmiye. Ayda ne yapar? yüz küsür. Bir doktor maaşı. Ha diyeceğim fındık yüz otuz beş lira taban fiyat verirlerse ya bini geçmez yukarı, öyle tahmin ediyorum.
Yevmiye fiyatlarından beklentin nedir?
Vallahi hayattan bir beklentim yok ki yemeğe fiyatlarından beklentim olsun.
Yani peki fındık yani sonuçta toplatıyor musun? Topluyor musun?
Yok hayır, ben fındığım yok.
Ee, peki genel olaraktan bir yorum yapmak ister misin?
Vallahi bana sorarsan üç bin lira olsun yemeğe. Ama vermezler.
Peki şu anda günlük e, altı yüz elli ile yedi yüz elli arasında bir rakam belirlediler. Yemekli ve yemeksiz olmak üzere nasıl değerlendiriyorsun?
Çok çok düşük. Çok düşük. Bence çok düşük yani. Aks- Asgari ücrete bile denk gelmiyor neredeyse. Geliyor mu? on sekiz.
Yani en aşağı asgari ücret yapmaya çalışmışlar aslında.
Olmaz. O zaman sigorta da yapmaları lazım. O zaman sigorta da yapmaları lazım. Var mı? Sigorta yapıyorlar mı?
Yok.
Yapmıyorlar. Onun için yani bence hani bin beş yüz liradan aşağı kurtarmaz yemeği.
Fındık yevmiyelerinden beklentiniz nedir?
Vallahi sekiz yüz ne olacak?
Bugün açıklandı. yedi yüz, e, altı yüz elli ile yedi yüz elli arasında.
Vallahi hiç bilmiyorum ya.
Ne kadar olmalı?
O olmadığı için benim fındığım yoktu. Olmadığı için bir şey diyemeyeceğim.
Tamam, teşekkürler.
Ya bile gördüğümüz gibi.
Yevmiye fiyatlarından haberiniz var mı?
Şimdi hiç de haberim yok. Yok.
Konuşmayalım mı?
Yok ya, yemeye hiç haberimiz yok. Kaç lira yemiyeler?
Sen beklentini söyle, ben sana gerçek fiyatı söyleyeceğim sonra.
Ya yemiye ne olacak bu sene? Yemiye bin beş yüz lira, bin lira ile bin beş yüz lira arasında oynar yani.
İyi mi?
İyi mi? Şu şartlar altında çok iyi.
Toplanmaz.
Toplanmaz.
Denmez. İyi fındık toplayan.
Toplanmaz.
Bana dese ki üç bin lira dese adam, ama ben hakkını yaparım bu yaşta bak. Her adam elinden geldiği kadar gayret etse de toplasa, hak edene para verdin mi üzülmez. Ama adam bahçeye gidip de on kilo fındık toplasa ne olur? on beş kilo toplayan da var yani gelenler, onu demek isteyeyim. Ama azimli toplayan e, toplar fındığı.
Ya şu şartlar altında bin beş yüz lira para para değil.
Hakkını da değil değil.
Şu şartlar altında bu sabahın sıcağın seherinde bahçeye gireceksin.
bin beş yüz lira hiç.
Akşam saat bilmezsin kaça kadar fındık toplayacaksın, bin beş yüz lira.
Ya toplamayan için tamam.
Yani bin liraya hiç toplanmaz.
Fındık toplamaya bir insan havas edecek. Yani yaptığı işi severek yaparsa ona para vermeden de kaçmasın. Bakarsın adam topluyu verirsin. Ama kaytarıysa o adama para yani e.
Sence iyi mi yani? Bu fiyat sence nasıl? Sen bir sen bir sen bir sen bir gazeteci olarak, sen bir gazeteci olarak şu fiyatlardan sen memnun musun?
Ben şimdi ben şimdi değerlendireceğim.
Giresunlusun değil mi?
Evet.
Giresunlusun.
Benim de fındığım var. Ben de topluyorum.
Senin de fındığın var.
Ben...
Şu, e, şu şartlar altında bin beş yüz lira fiyata işte işçi de çalıştırsan, haydi diyelim hadi kendi yemeğe gitmedin, işçi çalıştırsan, e, bu fiyattan memnun musun? Olur musun yani bin beş yüz liraya?
Abi bin beş yüz lira olur. Ben sana öyle söyleyeyim.
Olur.
bin beş yüz lira olur.
Bak, İyi.
Ama gelen adam da toplayacak. Emice'min dediği gibi.
Tabii.
Şöyle bir durum da var bak.
Tabii.
Şimdi bahçeye gelen bin beş yüz lira değil ha. Adam onu iki kere kahvaltı yapacak, verecek.
Yani.
Yani iki bin lira en azından bak bir işçinin maliyeti iki bin lira en azından.
Tabii.
Ama şimdi fındık kaç lira olacak derseniz olsun diye beni söyle diyerseniz bu fındık kesinlikle yüz seksenden aşağı düşmemesi lazım. Çok inceleyici. Ben işçi adamım bak, ben çiftçiyim.
Az dedin abi.
Bak en aşağısı diyeyim. Neden?
Kaç dedin?
Ben sabah saat altı buçukta bahçeye giderim. Akşam karanlığına kadar da toplayayım yani kahvaltımı yani bahçede kendim toplayayım fındığımı. Öyle kabul et.
Üste üstüne hesap ettiğin zaman bu fındık kırk kilo gelmiyor ama her yani bir aylık fındığı topladığını diyeyim kişi başı. Öyle insan var ki diyelim ki elli kişi çalışıyor veya yüz yevmiye verdi. Fındığın toplamını hesap ettiğin zaman adam başı yirmişer kilo, yirmi beşer kilo düşmüyor. Sen bunu şimdi adam para verecek, yevmiye parası. Yedirecek, motorcusu var, ışkın alıcısı var, bahçe biçmecisi var, harman karıştırıcısı, arabaya yüklemesi, araba kirası belki iki yüz de kurtarmaz. Ben açık söyleyeyim.
Fındık bir defa iki yüz lira hiç aşağı düşmesi lazım şu şartlar altında.
Heh.
Enflasyon kaç? Türkiye'de bugün.
Enflasyon vallahi kaç olduğunu ben de hatırlamıyorum.
Yani
Enflasyon hepsinin önemli değil.
Yani çok
yani
Önemli
fazla çünkü net rakamlar
yüzde
olan ne bileyim?
yok.
ben yüzde iki yüz diyeyim enflasyonu yani.
Bir şeyin değeri.
Yüzde net bir rakam yok halen de neyin ne olduğu belli değil şu anda.
Daha fazla işte net bir rakam yok.
Fındık iki yüz liraya bugün.
iki yüz lirayı çok gören kendisi gelsin toplasın. Bak kendisi gelsin toplasın.
Aynen öyle.
Ona beş öğünde yemek vereceğim. Ama benim gibi toplayacak.
<laughs> Yani
Parada üç bin lira vereceğim. Benim gibi toplasın. Bak çok gören varsa.
toplasın.
Değil.
İki eliyle şıkır şıkır toplayacak. Öyle yok.
Tabii canım.
Hayır.
Tabii.
Öyle yani bu millet şimdi
Abi ben sana şimdi açıklanan şeyi söyleyeyim. İşveren yemek verirse eee, altı yüz altı yüz altmış altı lira, eğer yemek yani çalışan getirirse yedi yüz altmış lira.
yatırırsa matırırsa deyin he. Şimdi ona kimse de fındık toplamaz. Bu millet aç gezer. O altı yüz elli liraya da bahçeye kimse girmez. Giren de delidir bak.
Girer mi? Girer mi?
Ama
Girmez abi. O açıklanan serbest piyasa sonuçta.
ya o desin. O adam gelsin de bir gün fındık toplasın onu açıklayan adam kimse. Bak. İşçinin mesela bu fındık işçiliği kolay bir şey değil bahçede sıcağın altında. Ya öyle kolay değil. O adam ne kazanıymış? O, onu konuşan kişi var altı yüz yedi yüz. bin lira, iki bin beş yüz de konuşan için diyeyim. Kendi ne kadar kazanıyor kabul edeyim mi bin beş yüz lira günlük? Ona da sormak lazım. Ya bu milletin hakkını da vereceksin yani. Ama çalışan da azimli çalışacak. Bak.
Ya ya altı yüz elli bin liraya bugün iki kişi bir karnını doyuramıyorsun ya.
Ya onu da söyleyeyim. Yok. Yok adam bir tabak yemek bir döner altı yüz elli lira. Adam oraya girer mi? Yani havaslı ha gider. Adam mecbur kalır şimdi. Ben de çalışırım. Şöyle düşün. Ya şöyle yok ha. Hiçbir şeyim yok ha. beş yüz'e de çalışırım ben. Ama ne yaparım? Hinayet değilim bak ben ama hinayet için diyeyim. Ona göre toplar adam. Yani adam sana parayı az veriyor. Evet. Eli kolu kalkmaz. Adama parayı fazla verirsen adam bu adam bu fazla para veriyor der. Eştahlı çalışır tamam mı? İşçi öyledir yani. Ha, işçinin parasını da tık hemen zamanında vereceksin.
Akşamına hemen.
Tabii ya o anlaşmaya bağlı. İş bitti mi olur? Yani yok fındığı satayım diye. Yok bunu de paranı ayarlayacaksın. İşçinin parasını tıklayacak vereceksin.
altı yüz elli bin liraya yemiyor olur.
İşçi onu düşünür. Yani hakkını almaya çalışın.
Teşekkürler abi.
Ben de teşekkür edeyim.
Fiyat altı yüz elli altı yüz yirmi beş liraymış yataklar.
Sen ne diyorsun abi?
Vallahi ben fındıkçı değilim.
Genel olarak yevmiye fiyatları hakkında ne düşünüyorsun?
Vallahi bilmiyorum ben çünkü ben Şebinkarahisarlıyım. Ben e, fındık yemiyesini bilmiyorum ama patozum var. Patoz e, şey yapıyordu. Geçen sene iki bin liraydı saati. Evet.
Sen parayı kırayım hazır gene geldi.
Ee, bu sene bilmiyorum kaç lira olur. Fiyat nasıl olur bilmiyorum abi.
Beklentin?
İnşallah iyi olur diye bekliyorum.
İyi ama mesela saatlik bu sene kaç lira kazanırsın?
Ee, saat Bu sene tahminim üç bin lira olur zannedersem.
İyi mi?
üç bin lira olur. İyi olur ya. İyi, fena değil.
Yeter diyorsun.
Yeter tabii ya.
Üretici üzer mi?
Üreticiye de e, tabii ki kurtarır mı artık üreticiyi? Tabii ki üretici de biraz fındığın kaç lira olduğunu da bilmiyorum artık. Ne rayış verdiler. Onun fiyattan haberim yok. Artık onun rayışına bağlı.
Net bir şekilde açıklamadılar şu an.
Açıklanmadı onun için ama patozun saati üç bin lira olur.
Teşekkür ederiz abi.
Ben de teşekkür ederim.
Nasılsınız?
İyi, sağ ol.
Abi yemeğe fiyatlarını gördün mü?
Abi ben bir şey demiyorum şu konuda, hiçbir şey.
Niye? Azıcık bir şey de ya.
Yok. Yok, hiçbir şey demiyorum.
Ucuz ucuz.
He?
Ucuz.
Sen gördün mü?
Ben görmedim ama öyle değil ha.
Ee, yemeksiz yedi yüz altmış lira, yemekli altı yüz altmış altı lira en düşük.
Vallahi ucuz. Benim fındığım yok ama Allah sabır versin.
Ne kadar olmalı?
Ne bileyim bin iki yüz elliden aşağı olmaması lazım.
Kurtarır mı? İyi mi?
İyi normal yani. Normal olması lazım yani. Ya onu ucuz olmaması lazım. bin iki yüz elli olması lazım. Yemekli, yemekli bin iki yüz elli olması lazım.
Yemeksiz bin iki yüz elli.
Evet. Yani yemekli bilemiyorum yani. Bin lira mı olur artık bilemiyorum.
Teşekkür ederiz. Sen niye kızdın mı? Niye bir şey söylemiyorsun? İyi tamam, görüşürüz. <laughs> Yemeğe fiyatlarını gördün mü?
Vallahi bir göz gördüm altı yüz elli sekiz yüz arası.
Yani altı yüz elli ile yedi yüz elli arası yemekli ve yemeksiz olarak değişiyor.
Evet.
İlk önce bunu bir değerlendirelim.
Vallahi şimdi yemeği kimin belirlediğini bilmiyorum.
Valilik.
Vali mi belirledi? Vali Bey'e ben buradan sesleniyorum. Sayın Valim, zannedersem fındıklar bahçede kalsın diye. altı yüz elli liraya kim çalışıyor kardeşim ya? Kim çalışıyor altı yüz elli liraya? Zaten bizim şu Türkiye'de Afganlı, Suriyeli kadara, Aday, Adıyamanlı kadara değerimiz yok. Niye yok dersen, onlara biz bakıyoruz. Şimdi Aksuazı'nda Adıyaman'dan gelen işçilere evler var orada. Bir ay, iki ay kalıyorlar. Elektriğini biz ödüyoruz, suyunu biz ödüyoruz. Adamlar para kazanıyor, çekip gidiyor. Benim emeklimde on beş bin lira kira istiyorlar. Şu parkta yatan adam var, üç dört tane. Yazık günah değil mi bu adamlara? Kendi insanımıza versek ya kardeşim, biz vergi veriyoruz. Esnaftan alışveriş ediyoruz, çay kahve içiyoruz ya. Yok abi yok. Giresun'u düşünen ne siyasetçi var, ne mülki amir var. Bu kadar.
Peki yemeğe fiyatları ne kadar olmalı?
Bin liradan aşağı yemeği olur mu ya? Bin liradan aşağı yemeği olmaz. Şimdi yemeği ucuz tutuyorlar ki fındığa para vermemek için.
Şurada en pahalı ürün, maliyeti en pahalı fındık kardeşim. Fındık masrafı çok fazla. yüz elli liradan aşağı fındık fiyatı olmaması lazım. Bunlar altı yüz elli, yedi yüz elli, sekiz yüz elli yemekli yataklı var ya, sırf fındığı yüz lirada tutmak için. yüz beş lirada vermezler fındığa. Bugün sekiz yüz lira fındık ya. Yazık günah değil mi bu üreticiye, bu vatandaşa ya? Bizim başka gelirimiz zaten yok. Yazık günah kardeşim. Bunun bahçede kalır. Millet toplamaz fındığı ya. Vallahi toplamaz.
E, yevmiye fiyatlarını gördünüz mü?
Neyin fiyatları?
Fındık toplama.
Yok abicim, ben buralı değilim, ben Karslıyım.
Karşısınız. O zaman e, sorudan sizi muaf tutalım.
Evet.
Hani genel olaraktan günlük şu anda fındık toplama fiyatları altı yüz elli ile yedi yüz elli arasında yemekli ve yemeksiz olmak üzere değişiyor.
Tamam.
E, günlük sizce bu ücret nasıl?
Bence az. Ben inşaatta çalışıyorum. İnşaatta yemiyorlar şu an iki iki buçuk lira. Ama buradaki mesela e, bir ay çalışan var, iki ay çalışan var fındıkta. Belki kurtarır. Ama biz mesela beni kurtarmıyor.
Ne kadar olmalı?
En azından e, sekiz yüz dokuz yüz olmalı günlük yemiyeleri.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Sağ olun, teşekkürler.
Açıklandı, gördünüz mü?
Biz ilgilenmiyoruz abim ya.
Duymadık ya.
Ne kadar olmalı?
Bence bin lira olması lazım.
İyi mi?
Bence ideal.
Bence daha fazla olması lazım.
Ne kadar abi?
bin iki yüz bin beş yüz arası olması lazım.
Neden?
Abi hayat pahalılığı var. Adam kurtarmaz ki. Bence öyle. Hayat pahalı. Ya bin lira iki yüz lira para koy cebine, yirmi dakika dolaşamazsın. Biter gider. Ben öyle derim ama bilmiyorum.
Teşekkür ederiz. Nasılsınız?
İyi, Bakış Günlüğü, foto, hangi kanal bu?
Bakış Günlüğü. YouTube.
Evet, ne sormak istersiniz?
Yevmiye fiyatlarını gördünüz mü?
Vallahi bakmadım ama bin lira var mı? Bilmiyorum, bin liranın üzerinde mi?
bin lira yok. bin lira verirler mi?
Hani bin liradan aşağı zaten kurtarmaz yani. Mümkün değil yani.
Sizin beklentinizi alayım, sonra ben açıklanan fiyatı söyleyeyim.
bin bin beş yüz lira arası e, yemekli yemeksiz değişir. Biz de bir fındık üreticisiyiz tabii. Biz beklentimiz bin bin beş yüz arası.
Neden?
Çünkü maliyetler, gübre fiyatları, e, artan enflasyon dediğimiz gibi değişik şeyler tabii ki. Öyle olursa daha güzel olur. En azından e, işçi de alın terini almış olur yani. Yani e, belki benim durumum iyi olabilir, başkasının durumu daha kötü olabilir. Sadece bundan geçinen insanlar var yalnızca. Elbette ki benim ekstra bir gelirim var ama hiç gelir olmayan insanlar, sadece bu işte fındıkla beraber iştigal eden insanlar var tabii ki. Ben açık söyleyeyim, sizin aracınızla bin iki yüz bin üç yüz civarında, bin dört yüz civarında olursa iyi olur.
Ve e, açıklanan fiyat tarifesi şu şekilde.
Benim düşüncem bu şekilde. Evet.
Eğer yemek işverene ait olursa altı yüz altmış altı lira, yani en düşük çizgi asgari ücret. Yemek işçiye ait olursa yedi yüz altmış lira.
yüz altmış lira yani düşük yani en azından. Hiç değilse en azından bin liradan aşağısı kesinlikle kurtarmaz bence yani ama bilemiyorum.
Yemeksiz bin lira.
Evet tabii yani yemeksiz bin lira, yemeksiz bin iki yüz civarı olsa o şey daha hayırlı olurdu ama tabii açıklayanlar o şekilde uygun görmüşler ama bu halkın istediği şeyi karşılamaz yani. Bu halk, bilemiyorum artık. Belki bir düzenleme olabilir, bilemiyorum yani. Ben
Üreticiyi zorlar mı bu fiyatlar?
yani üreticiyi e, zorlar mı derken fındık fiyatları da güzel açıklanırsa, açıklandığını bilemiyorum, zorlamaz.
Açıklanmadı.
Açıklandı.
Açıklanmadı.
Ha, açıklanırsa, iyi açıklanırsa yani e, diyelim yüz otuz yüz elli diyorlar, yüz yetmiş diyen var. Yani ortalama bir şey açıklanırsa belki kurtarabilir ama yüz liradan aşağı olursa zaten kurtarma mümkün değil. Dediğimiz gibi bilemiyorum yani. O fiyat düşük olmuş, çok düşük olmuş.
Teşekkür ederiz.
Yani inşallah düzeltirler. Ben inanıyorum düzelteceklerine. E, bütün sivil toplum kuruluşları bir araya gelir. Ona bir düzenleme getirirler ki getirmeleri gerekir. Çünkü e, Giresun demek fındık demek, fındığın başkenti demek. Bunun e, siyasisi siyasisi olmaz. E, A, B, S, C partisi olmaz. Arın teri her zaman önde olur. Ben de e, yetkili kişilerin e, yetkili kişilerin gerekli düzenlemeleri yaparak bir iyileştirme yapacaklarına eminim.
Teşekkür ederiz. Merhabalar.
Merhaba.
Konuşabilir miyiz?
Ne hakkında canım?
E, yevmiye fiyatları.
Yemeye. Fındık yemiyesi mi?
Evet.
Vallahi fındık yemiyesini bir bilgim yok. Ama e, söylentiler herhalde bir e, bin, bin iki yüz.
Halk arasında öyle. Açıklanan fiyat şu şekilde. Eğer yemek işverene ait olursa altı yüz altmış altı lira, yemek işçiye ait olursa yedi yüz elli lira.
Heh.
Pardon, yedi yüz altmış lira.
Bir şey değil bence.
Ne kadar olmalı?
Ya şimdi tabii ki e, şu anki ekonomiye bakarsan e, tabii ki bin lira olması lazım. Ama e, tabii ki bin lirayı da e, toplayan kişi hak etmesi lazım. E, görüyor, gör, iyi toplaması lazım.
İyi toplamalı yani.
Almış olduğu parayı hak etmesi lazım. Ama maalesef toplamıyorlar. Anlatabildim mi? Yani e, aslında her iki tarafa da yazık. Yani şimdi ben sana bin lira yemeye veriyorum ama bin liralık bana fındık toplayamıyorsun. Bana yazık. Önceki senelerden beri e, görüyoruz yani e, bahçe sahipleri mesela söylüyor mesela, atıyorum o zaman beş yüz lira yemeye yemeğini verdim ama bakıyorum bana beş yüz liralık bir artısı yok toplayışı. Hani e, sen iyi toplarsın ama ben kaçak toplarım. Yani e, kimse e, hak etmiyor yani aldığı parayı hak eden var.
Hak eden, ha benim bağım bahçem yok. Ama e, biliyorum yani, bildiğim için.
Dışarıdan gözlemlediğiniz o.
Gözlemlediğim o yani, bu işleri yabancısı da değiliz yani biz. Ha, ben bağ, bağım bahçem yok ama e, biliyoruz yani arkadaşlarımızın bağ bahçesi olanlar var. E, kolu komşu akrabalarım var bağ bahçesi. Ondan ben yola çıkarak bunu söyledim. E, normalde şu anda bin lira olması lazım ama toplayana gerçekten hak edecek. Diyecek yani helal olsun. E, verdim ben buna bin lirayı ama bin liranın üzerinde bana bir katkısı oldu diyecek. Yani ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Merhabalar.
Merhaba abi.
Ee, fındık yemeği fiyatlarını konuşuyoruz.
Evet abi.
Ee, beklentiniz nedir?
Abi bana bin beş yüz civarı falan dediler. Bazı yerlerde sekiz yüz veriyorlarmış. Ee, ben bu sene fındık toplamayacağım ama yine fındık fiyatları bana kalırsa yövmiye fiyatları bayağı bir pahalı.
Ne kadar olmalı?
Ya bence geçen sene beş yüz müydü? Öyle bir şey- civardaydı.
Ya altı yüz ile sekiz yüz arasında.
Aynen abi. Ya bence de bu sene yine yedi yüz elli sekiz yüz arasında olmalı.
Sence?
Aa, bence e, bin, bin lira olmalı ama şöyle bir şey var. E, e, fındığı sahibi e, kâr edemiyor. Yani bir insanın en az yirmi kilo fındık toplaması lazım onu kâr edebilmesi için. Yani yirmi kilo toplamak da öyle kolay bir şey değil.
yirmi kilo mu yirmi ton mu?
yirmi kilo tek adamın. Hani yemeğe getirdiğin adamın. Ve şöyle bir şey var abi. Bir tane inşaat işçisi daha zor şartlarda çalışıyor. Bir, bir buçuğa çalışıyor. Bin liraya çalışıyor. Ama bir fındıkçı daha kolay. Alıp sepete atıyor ama bir, bin bin beş yüze çalışıyor da. Yani bence bu birazcık garip bir şey. Yani kötü, yani işçiler tarafından kötü bir şey. Ben olsam izin alırım, giderim fındıkta çalışırım daha iyi. Ben mesela yemeğe gideceğim abi.
Bence e,
Bana o kadar fazla para gelmesi gereksiz geliyor. Yani
Yani senin beklentin ne kadardı?
benim beklentim yedi yüz sekiz yüz. Yani o kadar abartıya gerek yok abim.
Civar. Teşekkürler. Sen bir şey söylüyordun.
Abi bana kalırsa fı- yevmiye fiyatları şu şekilde olmalı. Ee, fındığın kilosuna göre. Şu anda atıyorum bir fındık iki yüz liraysa yevmiyecenin, imecenin fiyatı ona göre olmalı. Çünkü mesela onun dediği gibi de fındık sahibi iki ton fındık topluyor diyelim. iki ton fındıktan sekiz tane şey kira- imece tuttu. Ne kadar para yapıyor? Kaç günde bitiyor? Onu da hesaplayarak olması gerekiyor bana kalırsa.